Blocks, Minecraft gibi. Craft Blocks, Minecraft gibi. Craft Build, Minecraft gibi. Craft Blocks, Minecraft gibi. ProCraft, Minecraft gibi. Creative, Minecraft gibi. Zoocraft, Minecraft gibi. Bu ne oğlum ya? Niye bu kadar fazla? Evet, LifeCraft isimli bir oyuna giriyoruz. Bakalım nasıl? Acaba Minecraft gibi mi? Aa, çok şaşırdım. Minecraft gibi. Allah'ım ya, bu ne ya? Arkadaşlar bunlar bildiğiniz Minecraft'ı Roblox'un içine yapmışlar. Mesela şöyle toprak kıracağım. <laughs> Çok güzel ya. Peki Minecraft'ta olan her şeyi yapabiliyoruz mu? Acaba Nether'a, End'e falan gidebiliyoruz mu? Mesela P V P açık mı? Ana. Çocuğa vurdum. Allah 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 kanka pardon ya. Oğlum bir kere vurdum. Allah'ım ya, tamam gelme gelme ya. Allah'ım arkadaşlar bir saniye, benim hemen odun kırmam lazım. Abi çok güzel yapmışlar ya, oyuna bak. Bir şey diyeceğim, bunun Roblox'la ne alakası var tam olarak? Bu bildiğiniz Minecraft olmuş. Baksana abi, envanterde falan her şeyi yapabiliyor. Kanka kavga etmeyin, kavga etmeyin. Ne yapıyoruz? Bekleyin. Ulan dur lan dur. Arkadaşlar kılıç yapıp şimdi hepsini öldüreceğim. İzleyin şimdi. Bir tane crafting table yaptım. Crafting table'ı buraya koyacağım ama bir dakika, bana bir e, odun lazım. Oo, odun var burada. Bunları buraya. Aa bir dakika, crafting table buldum. Tamam oğlum, burada crafting table var mı zaten? Ben boşuna gidip yapmışım ya. Ve kılıcımız hazır. Oo çok güzel. Az önce kavga eden çocuklar nerede? Buradasınız. Gel gel gel. Selamun aleyküm. Kanka seni öldüreceğim. Bu arada niye öldürdüğümü sorma sakın. Ee, öyleyse canım sıkıldığı için öldüreceğim seni. Öl lan artık. Kanka sen ölmüyor mu acaba? Ölümsüz müsün ya da canın mı gitmiyor? Ben mi yanlışım biliyorum ya? Kanka gel buraya. Bak ya, gel lan buraya, gel buraya lan. Aa öldürdüm. Oo, bir sürü eşya düştü. Evet, bayağı bir sürü eşya. Gerçekten buz düşmüş bir tane. Bu ne ya? Oo, ev yapıyorlar. Arkadaşlar yardım edeyim mi?
Al bunu bakayım.
Ver kanka. La bana değil, bu çocuğa gitti. Ya ben de sana o zaman kılıç veriyorum. Al, kılıç verdim sana. Evet, <laughs> kafa sallıyor. Ben gidiyorum ya. Abi adamlar ev falan yapmış galiba. Bir dakika, şu eve girmem lazım. Oo, bu ne? Adam aşağıya gizli mekan yapmış. Evet, baya güzel gizli mekan. Bu evin sahibi çabuk beni bulsun. Bu nasıl ev? Bomboş. Bomboş ya. Ya keşke ormanda doğmasaydık arkadaşlar ya. Hiçbir şey yok burada, dümdüz orman ya. Oo, uzakta birileri var, görebiliyorum. Arkadaşlar bakın şimdi şu kıza sinsi sinsi yaklaşıyorum. Şu an korkutacağım onu şimdi. Ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum kaktüsle ev mi yapılır, manyak mısınız? Odunları çevireceğiniz ya. Bu odunları çevirmeniz lazım. Bunlarla olmaz böyle kanka.
Ya bir dur abi, bir dur ya.
İyi lan iyi, tamam, ne yap? Lan bana niye vuruyor? Ya benim kılıcımı da verdim. Ben kılıcımı niye verdim ya? Bir dakika bir dakika, burada gizli topraktan bir ev buldum arkadaşlar. Çiçek falan ekmişler. <gasps> Oo. Oo! La la la, buranın sahibi nerede acaba? Ben şu eşyaları çalabilir miyim acaba? Bir şey var mı? Hiçbir şey yok ya. Çiçek koymuş buraya ya. Oğlum insan buraya bir elmas falan bir şey saklar ya. Abi bu nereye gidiyor? Ben korkmaya başladım. Evet bu kadar. Allah'ım ya, kim yaptı bunu? Çabuk buranın sahibi beni bulsun. Arkadaşlar bahçesini bozacağım şimdi. <laughs> Bahçesini bozdum. Çiçekler çaldım, kaçıyorum, ben kendi evime ekeceğim bunları. Görüşürüz. Allah bilir buranın sahibi kim ya. Arkadaşlar çöl gibi bir yere geldim. Bu bunu kim inşa etti? Buralarda güzel yerler var. Allah birisi var. Kanka bana bir şey yapma bak. Zaten hiçbir şeyim yok. Sadece çiçeklerim falan var. Oo, buraya ev gibi bir şey yapmışlar. Arkadaşlar ben insanların evine girip insanlara soyup kaçacağım. Tamam mı? Benim buradaki görevim, tek görevim bu. Ama bir sorunumuz var. Kimse ev yapmamış ya. Buldum sadece bir tane çiçek ya. Bu kadar ya. Kanka ne yapıyorsun ya? Senin evin evin yok mu oğlum? Oo, ev buldum. Vallahi ev buldum bu sefer. La vurma oğlum. Aha da eve geldik. Eve bir bak. Bu nasıl ev? Bu evi kim yaptın ya? <gasps> Arkadaşlar çocuk tuzak yapmış bize. Ula bu evi sahibi seni bulacağım lan. Sen kimsin bize tuzak yapıyorsun? Sen misin lan bu evi sahibi?
Yo.
İyi de. Oha, burada üç kişi bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Acaba ne yapıyoruz kanka? Size hediye getirdim, al. La ben de sana verecektim oğlum, al. Evet bunlar bomboş. Bunlar burada takılıyor. Benim kılıç falan bulup hepsini öldürmem lazım. Bir saniye, şimdi kılıç yapacağım. Acaba Roblox'un içindeyken Minecraft'ı bitirebilir miyiz? Oo, piramit buldum lan. Vallahi piramit buldum. Acaba bir şey var mı için? Ya he var. Yağmalamışlar bile ya. Oğlum insan bize de bir şeyler bırakır. Atladım aşağı. Selamlar. Selamlar. Burası ne ya? Arkada da bir tane sanatsal bir müzik çalıyor. Evet hala derinlere doğru gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yok değil mi buranın son, en sonunda? Aşırı karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Evet bomboş, hiçbir şey yok. Ulan bir tane piramit buldum diye sevindim ben de ya. Hiçbir şey yok ya. Evet kazma yaptım. Şimdi taş kazacağım ve o taşlarla taş kılıç yapacağım arkadaşlar. Ama benim birazcık derinlere inmem lazım da buralar birazcık tehlikeli olabilir derinlere inmek için. Arkadaşlar savaşmak için hazır mısınız? Taş kılıcım hazır. Bekleyin lan, ben geliyorum oğlum. Hepinizi ya. Hepiniz bana saygı duyacaksınız çünkü taş kılıcım var artık. Oha, kaç kişi var lan orada? Oğlum hepsini öldüremem ama ya. Neyse ben bir gideyim bakalım. Hatta kılıcımı saklayayım öyle gideyim. La adamlar kaktüsten ev yapmış. La oğlum siz nasıl benden habersiz ev yapabiliyorsunuz ulan? İçeriye girelim bakalım ne var. Aa, o hoştu. Ne yapmış bunlar lan? Selamünaleyküm. Allah! La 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 kanka dur kanka kanka tamam pardon pardon kanka pardon ya. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar öldüm. Allah kahretsin ya, oraya gizli bir yer yapmışlar. Ya benim onları tekrar bulmam lazım. Arkadaşlar onları tekrar bulup gizli gizli gidip onlardan, aha e, oradalar. Onlardan eşya çalmam lazım. Çok gizli ölmemiz lazım ama arkadaşlar. Gizli operasyona çıkmam lazım. Ya bir sürü kılıcım mılıcım her şeyim gitti ya. Ulan bir selam vermeye gittik vallahi ne oldu başımıza gelenlere bak. Vallahi işte selam vermeye gitmemiştim ben, direkt eşyalara çökmeye gitmiştim. Arkadaşlar demir zırh falan var orada ya. Onları almam lazım benim. Tamam şimdi neredeler arkadaşlar? Gizli gizli gidiyoruz. Aha şuradalar. Şimdi gizlice kazıp içeride aşağıdan mı kazsam acaba yerine? La bunlar onlar değil ama. Dur bakayım bunlar da bir şeyler verme acaba. Selamünaleyküm. Vallahi düşman değilim ya. Vallahi düşman değilim. Ben de geldim ya. Ben de sizle kalmak istiyorum ya. Acaba eşyanız var mı? Çalıp gideceğim de. Ya arkadaşlar bunlar fakir ya. Bunlarda hiçbir şey yok. Ben gidiyorum. Benim oradaki zenginlere gitmem ve onlara arkadaşlar avlamam lazım çok acilinden. Arkadaşlar tahmin edin ne oldu? Kayboldum. La zenginler neredeydi ya? Oğlum zenginler diğer taraftaymış galiba. Aha arkadaşlar buldum. Evlerini buldum. Zenginlerin evlerini buldum. Evet zenginler orada. Bir saniye şimdi benim gizli bir operasyona çıkmam lazım. Oho işte buralar, işte buralar. La bu ne oğlum? Bura değil ya. Şimdi gizli operasyonda olduğum için şu anda ev burada, e, çocuk orada benim. Ben ne yapacağım? Ben nasıl gideceğim ya? Arada kaç blok var acaba arkadaşlar? Bir dakika benim yerin altına gitmem lazım. Tabii şurada şöyle kazarsam eğer bence ulaşırız. Ama şimdi buradan dümdüz çıktığımızda nereye gidiyoruz? Onu da bir öğrenelim. Hem tamam. O zaman birazcık daha ileriye gidip sağ tarafa doğru gitmem lazım arkadaşlar. İzleyin şimdi, gizli gizli gidip eşyalarını alacağım onlar. Tamam yeteri kadar gittik bence. Artık birazcık sağ tarafa doğru gitsek mi ya? Bilemedim şimdi. Oğlum üstümdeler, sesleri geliyor. Tamam bu kadar yeter. Ben burada sağ tarafa doğru gidiyorum şimdi arkadaşlar. Oğlum nerede bunlar? Oo buradalar. Bir dakika kapat burayı. Tamam çözdüm arkadaşlar, çözdüm çözdüm çözdüm. Şimdi buradan sağ tarafa doğru gideceğim. Kimse gelmiyor değil mi? Tamam her şey çok güzel gidiyor. Sağ tarafa doğru birazcık daha, birazcık. Aa bir dakika sol muydu? Bir dakika şimdi şuradan bir, bir daha bir bakayım. Tamam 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 şu tarafta evleri. Allah. Oğlum biri geliyor galiba. Oo adamların evine çıktım lan yanlışlıkla. Arkadaşlar adamların evini buldum. Aa selamünaleyküm. Burada bir yerde. Adamlar burada bir yerde. Ya nerede bunlar ya? Adamlar şu an üstümde iskelet mi öldürüyor? Bir şey birini öldürüyorlar şu an ya. Kimi öldürüyorsunuz lan? Oğlum insanlar niye öldürüyorsunuz? Niye niye? Aa arkadaşlar. Aa adamlar gitti gitti gitti. Çabuk koş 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 koş. Kimse yokken evlerine girip hemen soyup soygun yapmam lazım. Çabuk. La ben nasıl hırsızım? Böyle hırsız mı olur ya? Burası niye böyle kapkaranlık lan? Önümü göremiyorum. Aa. Arkadaşlar küçük bir problem var. Ah tamam çözdüm çözdüm problemi çözdüm. Oo bunlar ne? Çabuk. Abi halal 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 halal. Tamam burada başka bir şey yok. Burada var mı? Oo, oo. Allahu ekber. Kanka kanka bir dakika kanka bir dakika bir dur bir dur bir dur. Oğlum bir dur bir özür dilerim bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim kanka bir saniye dur ya. <laughs> Ya kanka ya. Abi abi evlerine gizli giriş varmış. Arkadaşlar kafayı sıyıracağım. Ben bu adamlar niye soyamıyorum ya? Aha ev buldum ev buldum. İnşallah sandık vardır içinde. Selam. Ya hiçbir şey yok bu ne? Aa bir tane daha buldum bir tane daha buldum arkadaşlar dur dur dur. Oo burada bir sürü ev var, ben bunların hepsine bakacağım. Evet bu bomboş, harika. Bu da bomboş. Allah'ım ya. Geç içi dolu olan evlerin muhtemelen kapısı da vardır. Arkadaşlar bir dakika, burada bir tane çocuk var ve çocuk inanılmaz güzel bir ev yapmış. Kocaman kule mi yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? Çocuk galiba kale yapıyor ve bu çocuğun yüzde yüz şeyi vardır arkadaşlar. Kılıcı vardır. Aa eşyalar da vardır. Ya sandığı boş. Kanka merhaba kanka. Aa çocuğun haberi yok.
Küreğini alayım ben şunun, tamam mı? Çocuk uyuyor arkadaşlar. Tabii çocuk uyurken şurada şöyle ilerlesem. Aa, orada bir daha var. Oğlum nerelere geldim? <laughs> Ya arkadaşlar eşyalarını sandıklara koymamışlar. Sandıkların içi boş ya. Bir dakika, şu çocuk aşağıda bir şeyler yapıyor. O çocuğun yanına ben bir gideyim. Aşağıda maden kazıyor çocuk. Arkamdan biri geliyor mu? Gelmiyor, tamam. O çocuğun valla ruhu duymadı, yanından geçti. Kanka merhaba. Çocuk buraya tarla yapmış. Çocuğun kendisi nerede peki sorma sahip? Hala da aşağı mı iniyoruz ya? Mağara mı var burada acaba? Oha oha oha, gizli bir yer arkadaşlar. Oğlum çocuk katman kayasına gelmiş ta lan. Acaba katman kayasında ne arıyor çocuk? Oğlum burada biri yok muydu az önce? Ben mi yanlış gördüm? Her neyse arkadaşlar, burada bir tane tarla var. Çocuk gelmeden ben şu tarlayı bir bozayım. <laughs> Ver lan, ver ver ver. Ekmekleri ver, ben yiyeceğim ekmekleri. Tamam, çocuğun tarlasını bozdum. Acaba çocuğun bir de evini bozabilir miyim? Nasıl bozacağım acaba, onu düşünüyorum şu an. Oğlum keşke eşyalarını ölseydi. Hiçbir şeyim yok benim. Bir tane küreğim var sadece ya. Çocuk gitmiş arkadaşlar, tamam mı? Bakalım sandıklarda bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Burada başka gizli bir yer var mı acaba? Aa, çiçek tarlası. Çiçeklerini de alalım şunları. <laughs> Kanka başka bir şeyin var mı senin acaba? Sürme sahiptir. Bu çocuk buraya ne yapıyor oğlum sen? Allah'ı seversen saltanat mı kuruyorsun buraya lan? O da padişahlık kurmuş buraya. Gizli kule falan yapmış. Şuna bakın. Ve çocuğun kendisi şu anda kayıp. Acaba nerede? Uzaktan beni mi izliyor lan yoksa? Evet, çocuğun soyulacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Mükemmel bir evi var ama soyulacak hiçbir şey yok. Ben gidiyorum. Ya buralara falan benim de bir tane ev yapmam lazım arkadaşlar. Fakat hiçbir şeyim yok. Nasıl ev yapacağım ya? Arkadaşlar bu oyunda ne yapmam gerektiğini bana söyler misiniz? Bence şöyle çok güzel bir kule yapmamız lazım. Ve kuleyi de hep beraber savunmamız lazım. Ama onu takipçilerle beraber yapmam lazım. Yani sizlerle beraber. Eğer sizlerle beraber bu oyunu oynamamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da Roblox isminizi yazın. Belki sizi oyundan arkadaş ekleyebilir ve beraber oyun oynayabiliriz. Evet. Bu nasıl bir ev? Bu evi kim yaptı ya? Arkadaşlar böyle evler yapacaksanız sakın arkadaş eklemeyin beni, tamam mı? Evet. Hiçbir şey yapamadık. Gerçekten hiçbir şey bulamadık ve hiçbir şey çalamadık. Aşırı sinirliyim şu anda. Çocuğun gittik buğdaylarını falan da çaldık boştan yere, Allah'ım ya. Keşke elmas kazmam falan olsaydı çalsaydım bunları. Hey neyse, maalesef bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi eğer bu oyunu sizlerle beraber oynamamı istiyorsanız yorumlara Roblox'taki isminizi yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.